Mübarek kılsın.
Amin.
Rabbim bütün hastalarımıza ve hastalıklarımıza Şafi ismi yüzüsü hürmetine şifalar versin.
Amin.
Evlatlarımıza söz geçiremiyoruz. Artık sözümüz evlatlarımıza geçmediği bir dönemdeyiz. Allah'ım evlatlarımızı hayırla, güzelliklerle ihsan eylesin.
Amin.
Güzelliklerle buluştursun.
Amin.
İslam'dan, Kur'an'dan, sünnetten ayırmasın.
Amin.
Vatanına, milletine, ailesine, çevresine faydalı birer evlat eylesin.
Amin.
Ve Rabbim nur ismini kalplerine tecelli eylesin.
Amin.
Allah'ın nuru kalplerine dolsun. Ve doğruyu yanlışı görmeyi Rabbim nasip eylesin.
Amin.
Cami ismi hürmetine Rabbimin bizleri, ailelerimizi bir arada kılsın.
Amin.
Bereketiyle rızkımızı helal dairesine giriş eylesin. Şükrümüzü, hamdımızı layıkıyla yapabilen kullardan olmayı nasip eylesin.
Amin.
Ve bu beldelerin güzelliklerini kalbimize nakşeylesin.
Amin.
Dedikodudan, gıybetten, söz taşımaktan bizi uzak eylesin.
Amin.
Bugüne kadar yaptıklarımızdan bizi azat eylesin.
Amin.
Bundan sonra da bir daha bir kul hakkında bize bir tane kötü kelam söyletmesin.
Amin.
Allah hepinizden razı olsun.
Amin.
Evet. Şimdi nereye gideceğiz? Gözyaşlarına boğulacağımız bir yere gideceğiz. Efendimizin sınırda üzüm bahçesine gideceğiz. Orada üzüm yiyeceğiz.
Peki,
İkram edilen o üzüm gibi bir üzüm olsun bize. Şifa olsun bize. Orada Efendimiz'i anlayacağız. Bakın, Taif'i görmeden Cin Mescidine gitmek hiç doğru değil. Çünkü burada başlıyor Cin Mescidi'nin hikayesi. Burayı çok iyi anlayacağız ki ondan sonra döndüğümüz zaman da Cin Mescidine götüreceğim sizi. Hani Taif'te anlatmıştım ya, oradan Resulullah buraya geldi. Orada devam edecek bu hikayemiz. Şimdi hep birlikte otobüslere doğru gideceğiz. İnşallah bakın bir üzüm bağına gireceğiz. Orası ücretsidir.
He? Nizam, nizam.
Yani.